Şimdi burada tabii size geçerken bu sorunun devamı niteliğinde de gördüğümüz farklı sorular da var. Şöyle ilk önce bir 9A görselini ekrana verelim arkadaşlar. Diyen araştırmanın. Burada da bu pazar Cumhurbaşkanlığı seçimi olsa CHP'den Ekrem İmamoğlu'nun, AK Parti'den Erdoğan'ın aday olması durumunda oyunuzu kime vermeyi düşünüyorsunuz diyor soru. %45.9 Erdoğan derken, yani turuncu gördüğümüz kısım. Diğer kısım, kırmızı kısım %54.1'e tekabül ediyor. Ekrem İmamoğlu diyor. Akabinde hemen diğer soruyu da 9B'yi de vermek isterim. Çünkü Mansur Yavaş'lı versiyonu var bu soruda. Cumhurbaşkanlığı seçimi bu pazar olsa CHP'den Mansur Yavaş, AK Parti'den Erdoğan aday olsa kime verirsiniz oyunuzu diyorsunuz. Erdoğan %43.4, Mansur Yavaş %56.6. Şimdi her iki durumda ama şöyle tek bir aday çıkarmış CHP değil mi Tacire Hanım? Ya İmamoğlu ya Mansur Yavaş.
Evet.
Erdoğan kaybediyor olarak görüyoruz. Fakat burada mesela dikkatimi çekti. Mansur Yavaş aday olduğu takdirde Mansur Yavaş %2 daha fazla oy alıyor. Erdoğan'ın tabanından, Cumhur İttifakı tabanında İmamoğlu %2 daha az. Tabii burada elbette MHP seçmeni de oraya oy veriyordur da diyebiliriz ama bunu nasıl yorumlamak lazım? Yani Erdoğan'a karşı kim daha avantajlı sorusunun cevabı ne olur? Hem onu sormak isterim hem de burada bağımsız bir aday var mı? Yani mesela İmamoğlu aday olduğu takdirde Mansur Yavaş'ın bağımsız adaylığı söz konusu değil, değil mi? Orada emin olmak için soruyorum.
Hayır hayır değil. Yani Cumhuriyet Halk Partisi, evet, tekli adayını soruyoruz.
Tekli aday, anladım.
Ya burada sizin bahsettiğiniz faktör devreye giriyor. İşte biraz daha milliyetçi oyların ya da AK Parti seçmeninin Mansur Yavaş'a karşı %2'lik dilimi. Ancak şurada şunu belirtmek istiyorum. Bir önceki konuştuğumuz sorularda kim çözer meselesinde ise, ülkenin bu sorunlarını kim çözer meselesinde ise Ekrem İmamoğlu'nun birinci sırada olduğunu görüyoruz. Yani bu durumu yanıltmasın. Ya şu anda her iki aday da bir önceki soruda da mesela burada aslında toplumda şu var. Yani bir önceki soruyu bir önce bir kısaca bir yorumlamak istiyorum. Bir birliktelik isteniyor. Bu iki adayın hangisi olursa olsun, Mansur Yavaş olsun, Ekrem İmamoğlu olsun, ama yan yana durmasını isteyen bir seçmeni görüyoruz. Yani çünkü burada bu ülkeye dair kimi görmek istiyorsunuz dediğimizde birinci sırada Ekrem İmamoğlu, ikinci sırada Mansur Yavaş, arada çok büyük bir fark yok. Ama bu iki adayı işaret ettiğini ve bir birlik mesajı vermeleri gerektiğini seçmen dikkat çekiyor. Birlikte olmaları gerektiğini. Şimdi bu soruda da evet iki adayımız da şeyi geçiyor. Bir önceki bizim Daha Aralık ayı şeyinde raporumuzda şeydi, yani Suriye meselesinden kaynaklı, dış politikadan kaynaklı biraz oyları yükselmişti Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Burada da toparlamaya geçtiğini görüyoruz. Hem Mansur Yavaş'ın hem de Ekrem İmamoğlu'nun yine durumlarını biraz daha yükselttiğini görmüş oluyoruz. İki aday da şu durumda Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında hangisi aday olursa kazanır görünüyor. Ancak yarın işte az önce bahsettiğimiz gibi parçalı bir yapı çıkarsa, yani veya birlikte bir görüntü verilmezse çoklu adayla tabii ki buradaki kazanan Cumhurbaşkanı Erdoğan olmuş olacak ki nitekim de iktidarın arzusu da bu yönde zaten, muhalefetten parçalı bir yapı bekliyor, çoklu aday bekliyor.